Merhabalar, siz nasıl tarihe geçmek istersiniz?
Siftah olsun. Adettendir. Hasan Tahsin.
İlk kurşun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar, Gökçen ben.
Aa Sabiha Hanım, hoş geldiniz. Buyurun geçin. Oğlum bugün konuklarınız ne kadar ağır baksana. Seyit Onbaşı, Halide Edip adı var, Sütçü İmam. Bayağı ciddi bir ortam var.
Fevzi Çakmak. Yazdın mı?
Ne oldu paşam, yazayım tamam da iyi misiniz siz?
Yaz. Trikupis. Komik mi? Beni havuza attı, alışkanlık diyor. Böyle şaka olmaz.
Ben yazdım size.
<clears throat> İsmet İnönü.
İsmet Bey, bir soru sorabilir miyim?
Sor evladım.
Sizin soyadınızı mı İnönü bölgesine verdiler yoksa İnönü bölgesini mi sizin soy?
İşim gücüm var. Gözünü.
Ama İsmet Bey vallahi merak ediyorum.
Kusura bakmayın paşam, o gelmiş öyle.
Yani gerçek.